Sevgili arkadaşlar, Astrokora'dan hepinize merhabalar. Bu yayınımızda Ekim ayının burçlara etkisini anlatmaya çalışacağız. Evet, zor bir Eylül geçirdik. Eylül'de iki tutulma yaşadık. Tutulmaların etkisi hala üzerimizde. Uzun bir sürede üzerimizde, hayatımızda olacak tutulma etkileri. Çünkü tutulmaların gelişmeleri devam edecek. Ee, bu yüzden de aslında oldukça maceralı bir döneme giriş yaptık. E, zaten de Şubat ayında e, yeni bir tutulma daha yaşayacağız. E, evet, Şubat ayına yaklaştıkça o tutulmayı da konuşmaya başlayacağız. Ancak e, hemen hemen Şubat ayında yaşayacağımız tutulmanın etkileri de e, kendini iki ay öncesinden göstermeye başlar. Evet, şimdi e, ne yapalım? Ekim ayının burçlara etkisini anlatmaya başlayalım. Evet sevgili balıklar, şimdi bakalım Ekim ayını biraz daha detaylıca, daha yakından inceleyelim sizin için. Ve Ekim ayında maddi durumunuz, koşullarınız, kazançlarınız, kredi ve borçlarınız, yurt dışı bağlantılı gündemlerinizin ön plana çıkacağını söyleyebiliriz. E, ayın ilk haftasında maddi konularda dengenizi iyi korumalısınız, iyi kurmalısınız. Ee, özellikle iki üç Ekim tarihlerinde keyfi ve kontrolsüz harcamalar yapma eğiliminde olabilirsiniz. Ee, lütfen bu konuda da e, dengeyi tutturun, orta yolu tutturun demek isteriz size. beş Ekim tarihi oldukça önemli bir gündür Ekim ayı içerisinde. Ee, sizin adınıza da aşk ve ilişkilere dair kadersel bir gündür ee, beş Ekim tarihi. Karşınıza çıkacak kişi e, önemli olacaktır. Kadersel bir karşılaşma olacaktır. E, aynı zamanda eski bir e, aşk, tamamlanmamış bir ilişki tekrar karşınıza çıkabilir beş Ekim e, tarihinde. Dolayısıyla beş Ekim e, günü hayatın size verdiği mesajları, e, karşınıza çıkardığı insanları iyi takip etmeye çalışın. E, hayatın işaretlerini iyi anlamaya çalışın demek isteriz. yedi Ekim tarihinde Koç burcunda bir dolunay gerçekleşmektedir. Bu dolunay ile maddi konularda, e, özellikle kazançlarınızla ilgili konularda e, bir netlik, e, bir sonuçlanma enerjisi, bir gidişatın nereye gittiğini anlama, kavrama süreci içerisinde olacaksınız. Dolunaydan itibaren on beş günlük süreçte maddiyatla ilgili sürüncemede kalan tüm konularınız bir netleşme yaşayacaktır. E, bu dönemde uzak ülkelere gündemleriniz olabilecektir. E, Bu gündemler esnasında da e, lütfen baskıdan, stresten e, ya da baskının yaratacağı e, stresten uzak kalmaya e, ya da stresle mücadele etmeye e, çalışın demek isteriz. Evet, şimdi e, dikkatimizi on dört Ekim e, tarihi çekiyor. on dört Ekim tarihinden itibaren Ekim ayının sonuna kadar borçlarınız, kredileriniz, varsa miras konunuzla ilgili daha ılımlı, daha uyumlu, daha dengeli, daha şanslı bir döneme gireceksiniz. Ee, ancak on dört Ekim, sadece on dört Ekim günü e, parasal işlemlerde kandırılmalara, dolandırılmalara açık enerjilerdesiniz. Banka işlemlerinizde özellikle e, çok e, dikkatli hareket etmelisiniz ki e, size yönelik olumsuz bir tavrı, yaklaşımı e, engelleyebilirsiniz. E, efendim, e, on yedi yirmi Ekim tarihleri arasında maddi konularda ve özellikle borç e, işlemlerinizde, ilişkilerinizde, borcunuz olan e, kişilere karşı e, tahammülsüz bir enerjide olabilirsiniz. Ancak bu etki geçicidir. on yedi yirmi Ekim arasında bu etkiyi alabilirsiniz. Bu etki geçicidir. Bu etki en yüksek enerjisini on sekiz Ekim günü taşıyacaktır. Ee, tabii ki stresten uzak durmanız, stresli tavırlardan, tahammülsüz tavırlardan uzak durmanız e, parayla oluşan bu ilişkiyi daha dengede yürütmenizi sağlayacak. yirmi bir Ekim'de Terazi burcunda bir yeni ay oluşacaktır. Bu yeni ay ile yeni bir yatırım yapabilirsiniz. Ee, bir ortaklığınız varsa buradan yeni gelirler elde edebilirsiniz. Kiminiz ise planladığı bir krediyi çekebilir, e, yeni bir borç altına girebilir, borcunu yapılandırabilir, borçlarına yeni bir gidişat getirebilir. Miras gündeminiz varsa bu anlamda e, yeni koşullar e, söz konusu olabilir miras gündeminizde. Bu yeni ay aynı zamanda yurt dışı bağlantılı e, konularda ya da eğitimlerde size kalıcı, iyi, önemli fırsatlarda e, getirebilir. E, ve yine bu yeni ayla birlikte ilişki hayatınız, aşk hayatınız hareketlenebilir. E, yirmi dört yirmi altı Ekim tarihlerinde e, ilişki hayatınızda, ilişkinizde söz konusu olabilecek krizleri çok büyütmemeye çalışınız. Borsa ve spekülatif işlemlerle de ilgileniyorsanız e, çok dikkatli hareket etmeniz gereken bir tarih aralığıdır. Tekrar ediyoruz, yirmi dört yirmi altı Ekim e, arası. Büyük risklerden, e, özellikle yatırımlarda büyük risklerden kaçınmanız gerekir.
yirmi altı yirmi dokuz Ekim arasında aşk, flört e, ilişkilerinizde kısmetleriniz artacaktır. Bir ilişkideyseniz ilişki içindeki e, sevgi yükselecektir. E, kendini e, gösterecektir. E, ya da bir ilişkiniz yoksa yeni bir ilişki ihtimali e, doğacaktır size. E, yirmi dokuz Ekim gününden itibaren kariyer hayatınıza iletişim trafiği ve görüşmeleriniz artacaktır. E, aynı zamanda yirmi dokuz Ekim günü kimi e, iletişim aksaklıkları da e, yaşatabilecektir size. Ve yanı sıra yirmi dokuz Ekim günü e, göksel enerjiler özellikle sabah saatlerinde e, ruhsal şifalanmaya, e, ritüellere, manifestasyona, e, meditasyona oldukça yatkındır. E, ritüelleriniz için yirmi dokuz Ekim sabah saatlerini kullanırsanız yararını göreceğinizi söyleyebiliriz. Güzel bir Ekim olsun dileriz. Yeni bir yayında görüşmek üzere sevgilerimiz.